Açıklama yaptı ama ya Sinan abi tutamıyorum kendimi, kusura bakma da.
Ne dedi? Ne dedi?
Şunu ne olur bir anlat. Bak Twitter'dan, Instagram'dan yağıyor. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz Türkiye'de akımlar çok farklı, çok değişik akımlar var. Buna en son biraz önce sevgili Yasin Bülbül'ü de gördünüz.
Göstereyim abi.
Hep duruyorlar. Yani eskiden Sinan abi mesela Instagram'dan şöyle bakın Sinan abiyle benim
Kamerayı bana getirebilir misin? Bak şimdi kamerayı bana getirin arkadaşlar. Bak bugün mesela yaklaştır, görebiliyor musun? Bakın bugün Erkan, Volkan, Servet, Hasan abi. Bak Erkan Özkaya yine Volkan Bello.
Volkan Bello'muz bizim.
Bak yine bizim Cüneyt Çilingiroğlu. Aynı şekilde Arif bizim. Fenerli Arif. Fenerli Arif. Yalnız Galatasaraylı da mouse'dan Fenerli diyorum ona ben. Kızıyormuş. Bak aynen. Fırat bizim. Fırat Bayhan kardeşim geldi Ertem'le beraber. Bakın. Bu akım bu. Tamamıyla abi konuşmuyorum ve bana bir sürü böyle geliyor. Bir akım başlattık.
Bak bu da Mevlüt.
Beyaz TV olarak Mevlüt orada. Bak bir de bu içeride işte Yasin, Dinço, Recep Müdür, aynı şekilde Yenal, Selim abi hep beraber. Akım bu Ertem'ciğim.
Evet. Ya ama Sinan abi bu tırnak içinde değişik bir şey.
Herkesin özellikle bayan spor severlerden rica ediyoruz. Daha çok ağırlıklı. Bu Sinan Engin Style diye bunu böyle yayıyoruz. Beyaz futbola yollayabilirsiniz, yayınlayabiliriz de burada gösterebiliriz de arkadaşlar.
Gerçekten de çok tuhaf ama hani bakın birazdan ekranlarınıza getireceğim. Juventus bugün bir Türk transferi yaptı. Bir Türk'ü transfer etti. Dünyanın en çok Instagram hesabına sahip olan kulüplerinden bir tanesi Juventus. Bugün garip bir şekilde bir şey yaptı. Bu nasıl bir cümle diyeceksiniz, birazdan ekranlarınıza getireceğim.
Ne yaptı?
Sinan Engin'in de mesela bu tarzı Instagram'da şu anda dünyaya akım oluyor. Yani susması, konuşmaması çok tuhaf.
Çok vardı. Çok atıyor. Sen gördün. Yüzlerce DM geldi yani, ben gördüm.
Yani bir kez daha göstereyim. Bu da benim Instagram adresim. Bakın. Şöyle bir göstereceğim. Hazır mıyız? Şöyle mesela.
Yakında
Mevlüt'le bizim yaptığımız bu da bak.
yakında da voleyde çıkacak.
Konuşmuyoruz.
Yakında voleyde de bu uygulama başlayacak.
<laughs> Konuşmuyoruz hiç. Instagram'dan böyle. Şimdi voley demişken voleyi de bir görelim bakalım. Voleyde sevgili seyirciler, voley uygulamasını Android ve iOS olarak masaüstü ve cep telefonlarınıza, tabletlerinize indirebilirsiniz. Voleyde sadece spor üzerine, bakın voleyde sadece ne yapıyoruz? Voleyde de aynen Twitter'la Instagram'ın karışımı. Bunu bir belirtelim. Sadece spor üzerine paylaşımlar yapılıyor. Muhakkak buradan siz de paylaşımlar yapabilirsiniz. Bu benim voleydeki sayfam. Sinan Engin'in, Ahmet Çakar'ın, Abdülkerim Durmaz'ın, birçok ünlü futbol adamının ve birçok kişinin burada muhakkak suretle paylaşımlarını görebileceksiniz. Beyaz Futbol sayfası var şu anda. Tribün sayfası voleyde. Oradan da bizle ilgili şu anda programımızla ilgili yazılar yazılıyor programla ilgili. Benim voleyde yaptığım bir anket var. Beyaz Futbol'da da konuşuyoruz. Fenerbahçe denilince aklınıza hangisi geliyor? Futbol kulübü diyenler %32.9, spor kulübü diyenler %67.1. Voleydeki paylaşımda yapılan anket bu şekilde. Bunu nereden söyledik? Bir gelelim bakalım 10 numaraya. Aziz Başkan, biz değil, Aziz Yıldırım böyle söyledi. 9 numarayı bir görelim. Aziz Başkan dedi ki Fenerbahçe bir spor kulübü olarak başarılı ama futbol kulübü olarak evet başarısız.
Eğer burası spor kulübü ise, Fenerbahçe Spor Kulübü ise başarılıyız. Ama futbol kulübü ise başarısızız. Eğer burası spor kulübü ise, Fenerbahçe Spor Kulübü ise başarılıyız. Ama futbol kulübü ise başarısızız. Bu başarısızlığın sebebi de en başta ben, sonra bu yönetimdir.
Bitti baba.
Bence gerçekten güzel bir açıklama.
Söylenecek söz yok ki.
Söylüyor zaten.
Zaten yani normali budur. Nasıl bir kulüp şampiyon olursa ne diyorsun? Fikret Orman diyoruz değil mi?
Hı hı.
Fikret Orman nasıl? Diyoruz Fikret Orman işte çok iyi transferler yaptı. Umut Güner diyoruz falan.
Hı hı.
Nasıl? Hepsine paye veriyoruz.
Doğru.
Başarısız olursa ne olur? Başkandır.
Fotoğraf verelim. Doğru.
Başkandır. Başarısız olursa başkandır. Evet. Başkan son sözü, son noktayı koymuş yani. Evet. Başarısızım. Futbolda başarısızım. Sorumlusu benim.
Sinan abicim, basketbol, masa tenisi, yelken, boks, amatör şubelerde, salon sporlarında Fenerbahçe başarısız derse birisi spordan anlamıyordur demektir.
Ertem, hepsi çok güzel. Abi yani futbolda başarısız. Futbolda başarısız.
Ama futbolda çok kötü.
Ama hep bunu söylüyoruz. Bak bu hep konuşulduğu zaman, ne dedik? Ama ya kardeşim ben, basketbolda ben başkanı ben değil mi? Evet sensin. Ama sensin.
Evet sensin.
Ama burada ne biliyor musun? Lokomotif futbol zaten Ertem. Lokomotif futbol. Ha biraz gazını alıyorsun. Obradoviç, Mavroviç dünya devlerini de yeniyorsun mesela bakıyorsun. İşte Fenerbahçe Real Madrid çıktı diye galiba değil mi?
Doğru.
Sevinmiş.
Evet, evet, evet.
Obradoviç sevinmiş mesela bakıyorsun. Vay be Obradoviç sevindi Fenerbahçe. Yani düşün bu devlerle boğuşuyorsun. Bu devlerle yani yarışıyorsun.
Evet.
Ama ne olursa olsun, ne olursa olsun bu işin kalbi futbol arkadaş. Futbol takımının iyi olması lazım.
Sedat
Fenerbahçe Sedat mı bu?
bizi izliyor. Çılgın Sedat.
Sedat'a öpüyorum Sedat'ı. Yani bu işin kalbi futbol abi. Futbol takımını iyi olacak ki futbol Metin Sürür, Elif Sürür'e bak. Vay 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 maşallah.
Elif'e bak yavrum. Elif artık bizi izliyor. Büyüdü.
Elif'e bak, biz de büyüdü be.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Programın çocuğu oldu be vallahi.
Programla büyüdü.
Yani onun için Ertem'cim evet Beyaz Elif.
Beyaz Elif diyeceğim ona bundan sonra.
Ertem'cim onun için bizim burada yani şu sözüne, Aziz Bey'in şu sözüne söyleyeceğimiz başka bir şey yok abi. Ben hatalıyım diyor. Önümüzdeki sezon nedir? Nasıl geldi? Seçimle geldi. Ne zaman Fenerbahçe'nin kongresi? Herhalde. Önümüzdeki sezon mu?
Evet, Mayıs'ta.
Mayıs'ta mı?
Önümüzdeki sezon Mayıs.
Yok ben 2018.
2018.
2018.
2018 Mayıs.
2018'de çıkarsın Aziz Yıldırım'ın karşısına. Kimse. Çıkarsın abi. Devirirsen devirirsin. Deviremezsen eğer kongre üyeleri yani Aziz Yıldırım'ı tekrar seçerlerse ya Fenerbahçe taraftarı yani maça gider gitmez ayrı. Abi Fenerbahçe taraftarı şu başkan bu başkan falan ona bakmıyor.
Bakmıyordu.
Diyor ki benim futbol takımım başarılı olsun. Benim futbol takımım iyi oynasın. Ben gideyim seyredeyim arkadaş.
İyi oynayacak diyor. Tabii.
Yani falanca falan değil. Şimdi niye Aziz Yıldırım'a son dönemlerde bu tepkilerden var diyorsun? Futbol takımının kötü gitmesinden dolayı.
Evet.
Futbol takımı biraz iyi gitsin. Yine büyük başkan, yine büyük başkan, yine büyük başkan, yine başlar.
Sinan abi, bu arada sana canlı yayında bir teklifte bulunmak istiyorum.
Buyur canım.
Sevgili Buketay, NTV'den, NTV Haber Merkezi'nde gece yarıları izlediğimiz sevgili meslektaşım, kardeşim, canım Ercen'in, sevgili Ercen'in de eşi.
Abi ya.
Buket benim yıllardır arkadaşımdır, kardeşimdir. Maltepe Üniversitesi'nde aynı zamanda eğitim veriyor biliyorsun kendisi. 9 Mayıs'ta Maltepe Üniversitesi senle beni bekliyormuş. 9 Mayıs'ta burada olursan
Şimdi ben her saat 11'de çıkıyor. Ferit Bey'e de söyledim. Kendisine de söyledim biliyor musun?
<laughs> harikasın ya.
Saat 11'de haberleri çıkıyor.
Evet.
Ayşe'ye de söylüyorum biliyor musun? Ben çok diyorum bu kızımızın diyorum söylediği haberi ben diyorum anlıyorum diyorum.
Yaşatıyor çünkü haberi.
Abi yok bir de ses tonu da güzel.
Yaşatıyor aynen.
Anlaşılıyor bir de söylediği anlaşılıyor.
Tabii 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 tabii. Aynen öyle.
Bazen anlayamıyorum biliyor musun? Bazen anlayamıyorum mesela. Bazı spikerleri mesela anlayamıyorum. Kendisine de söyledim.
Vurgusu, kültürü çok iyi.
Hayır şimdi Buket Hanım'ı kendisini yolda gördüğüm zaman da söyledim. Bunu hatta bir günde televizyon yani patronla da paylaştım hatta. Böyle böyle diye söyledim de yani.
Hı hı.
Evet çok başarılı. 9 Mayıs başka üniversite değil miydi? Daha önce başka bir üniversitede.
Maltepe Üniversitesi'nde. Eskiden Nişantaşı'ndaydı. Şimdi Maltepe Üniversitesi'nde paylaşılamıyor.
Başka bir üniversite daha Beykent Messi.
Messi gibi.
Çok başarılı spiker. Çok başarılı
Aynen öyle.
hitabı. Tebrik ederim. 9 Mayıs hangi güne geliyor Ertom?
9 Mayıs vallahi bilmiyorum. Cumartesi, pazar, pazartesi değil. 9 Mayıs.
Eğer Uganda'ya gideceğim, gitmezsem
9 Mayıs'ta Maltepe Üniversitesi öğrencileri bizi bekliyormuş.
hangi güne geliyor? Hangi güne geliyor?
Salı gününe denk geliyor.
Gideriz. Ben sana bir güzel, hep Abdülkerim abiye mi kahvaltı ısmarlayacaksın? Bir kere de bana ısmarlarsın.
Tamam.
Oradan gideriz. Öğle yemeğinde buket ısmarlar bize orada.
Hanıma sormam lazım. Ben kalıbım. 9 Mayıs Allah'ın izniyle o güne kadar ölmezsek, Allah'tan da önemli mani gelmezse,
İnşallah. Uganda'ya gitmezsen.
hanım izin verirse geliriz Buketçim. Eşine de selamlar, geliriz.
İnşallah.
Güzel kardeşim.
Sinan abi eyvah. Mevlüt başladı.
Mevlüt'ün bugün şey biliyorsun. Evlilik yıldönümü.
Evlilik yıl dönümü de başladı şu anda ama.
Daha var. Daha var. Biraz daha Aziz Yıldırım'ı dinleyelim.
Biraz daha Yıldırım'ı dinleyelim. Evet.
Ertem Maltepe mi dedin?
Şu Maltepe.
Çok uzak, ben ona gittim. Git git bitmiyor ya. <laughs> Çok uzak. Okulun kampüs de çok uzak. Hayır, Maltepe'ye varıyorsun. Bir de kampüs, ben bir kere gittim ona. Giderken de hatta Murat Aksu rica etmişti. Gittim giderken de abi ben dedim nasıl ne ettim. Hiç unutmuyorum. Ertem bir gün bu çocuklar geldiler buraya. Bu Beykent'e gittim abi. Abi biliyorsun Beylikdüzü'nde falan. Çocuklar geldi dediler ki buraya bana. Abi dediler. Gelmezsen o sınıfta kalacağız dediler. Ama ben hocayı ne yaptım biliyorsun değil mi şeyde?
Eyvah. <laughs> Yok.
Panelde hocayı bitirdim. Bayan bir hoca vardı. Onu bitirdim. Sen dedim çocuklara dedim nasıl hocam dedim tehdit ediyorsun ya. Çocuklar geldiler bana dediler abi gelmezsen böyle böyle gittik üniversiteye. Ama abi gün bitti ya. Gün bitti. Giderken arabada hadi gençleri kırmayayım dedim falan filan ama gün bitti. Şimdi bak bir şey rica ediyorum sevgili dostlar. Yani lütfen önümüzdeki hafta Fenerbahçe, Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. Benden bilet istemeyin abi. Söylüyorum ama anlamıyor insanlar. Bende bilet yok. Herkes bana bilet var mı abi, bilet var mı? Yok abi, Passolig var, bir de bende bilet yok. Benim kulüple de bir alakam yok. Bilet de yok. Bir de bu tip maçlarda özellikle seyirci şey ne o? Yöneticileri bulamazsın.
Sinan abicim bir şey söyleyeceğim de. İl Güvenlik Kurulu artık parmak izine göre hareket ediyor.
Tamam Dertom.
Passolig'ten dolayı kimse öyle artık bilet millet davetiye öyle bir şey yok artık.
Ha Passolig bilet ayrı da tamam, kartını yolluyor, yükleme hesabı vardı ama yok. Zaten yönetici bulamıyoruz arkadaşlar. Hemen hiçbir yönetici telefonunu açmıyor maalesef.
Artık vermiyorlar ya, vermiyorlar yani.
Yok çünkü yöneticilerin de şeyleri yok. Lütfen benden maç bileti istemeyin arkadaşlar. Rica ediyorum bakın. Bu kaseti bunu zaten bakın. Şunu Serkan iyi çek de Instagram'a koyup <laughs> benden bilet istemeyin. Ben de bilet millet yok. Benim kulüple de bir alakam yok. Ben de bir taraftarım. Ben de gidersem işte geçen gittik locadan seyrettik. Şey maçına baktım. Ondan sonra ben arkadaşlar benden ne olur istemeyin. Aziz Yıldırım'a gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Aziz Yıldırım'a mı gidelim? Aziz Başkan'a gidelim.
Hayır divan mı?
Peki gidelim.
Divan mı vardı? Hayır. Akışta anı görüyorum akışta.
Aziz Başkan'ın neyle ilgili?
Bitti mi akış?
Yok, yok, teknik direktörle ilgili açıklaması var. Aziz Başkan'ın hoca açıklaması var.
Advokat bir dakika ya ben çok merak ediyorum ya. Advokat şeyin hocası mı oldu ya Hollanda milli takımının?
Hollanda milli takımı. Şimdi o konu.
Abi sana enteresan anlatacağım bak dur bir şeyler anlatacağım sana ben şimdi. Evet abi.
Peki. Öncelikli olarak hoca açıklamasını bir görelim. Birazdan da sürprizimiz var.
Kime?
İzleyicilerimize de sana da.
Ben ne yaptım yine?
Sürpriz bir bağlantı var.
Aa.
Önce bir izleyelim.
Hakikaten mi?
Bunun dışında futbolla ilgili bu sene tabii kötü, kötü zaman geçirdik. Uyum olmadı. Hocamız Hollanda milli takımına gitmek üzere teklif aldı. Bir yıl orada çalışma yapacak. Böyle bir niyeti var. Biz kendisiyle Ocak ayında görüşüp arzu ediyorsa kalmasını arzu ettiğimizi kendisine söyledik. O da düşünüp cevap vereceğim. Sonra döndü. Kulüp takımlarında çalışmayı istemediğini ifade etti ve orada noktalamış olduk. Biz antrenör çalışmalarını yaptık. 2-3 antrenörle görüşmelerimiz devam ediyor.
Çok enteresan. Sana anlatmıştım hatırla. Şimdi şunu anlatıyordum biliyorsun.
Sen müthiş adamsın.
Sana şunu anlatıyordum şimdi dinlerken Aziz Başkanı. Bu şimdi advokat diyor ki 2 ay önce falan. Geçmiş zaman olduğu için söylüyorum. Benim diyor enerjim diyor. Lütfen arkadaşlar. Benim enerjim diyor Türkiye'yi ve Fenerbahçe'nin hocalığını kaldırmıyor diyor. Hakikaten. Belki antrenörlüğü bırakacağım.
Fotoğraf arkadaşlar.
Ertem. Belki antrenörlüğü bırakacağım diyor adam. Yani hocalığı bırakacağım belki diyor. Hatta o arada Aziz Başkan diyor ki bu diyor kesin diyor Hollanda milli takımı falan mı anlaştı diyor. Bizi diyor.
Aa.
Evet. Evet. Bu da benim aldığım bilgi yani. Hatta öyle bir konuşma oluyor. Diyor ki bu diyor acaba Hollanda milli takımıyla mı hani anlaştı falan diyor. Bizi hani çalışmak istemiyor burada diyor. Bak şunu söylüyor. Advokat şu sözleri söylüyor sevgili seyirciler. Benim enerjim Türkiye'de ve Fenerbahçe'de çalışmaya yetmiyor. O enerjim yok diyor.
Bir daha söyler misin Sinan abi bunu? Benim enerjim Türkiye'de çalışmaya,
Benim enerjim Türkiye ve Fenerbahçe'de çalışmaya yetmiyor. Evet, net. Net.
Fenerbahçe'de çalışmak Hollanda milli takımından çalışmaktan daha zor diyor.
Söylediği bu. Abi Hollanda'da ayda bir gidecek, çalışacak, edecek falan. Fenerbahçe'deki enerjim yetmiyor.
Çiftliğine gidecek, yerleşecek tabii.
Hatta Aziz Başkan da diyor ki o zaman bu diyor kesin diyor <laughs> Hollanda milli takımıyla anlaştı diyor. Bak kesin diyor Hollanda milli takımıyla anlaştı diyor. Yani böyle kaçıyor Fenerbahçe'den. Ama normal abi. Bunun enerjisi falan kaldırmaz.
Tabii.
Kaldırmaz abi. Hollanda milli takımı çalışacak. Şimdi gidecek memur gibi orada baba takılacak. Hollanda'da orada göl kenarında dolaşacak, oturacak. Kekini yiyecek, bilmem ne yapacak. Çayını içecek, kahvesini içecek. Arada antrenman varmış diyecek. Oradan birisi çağıracak onu. Ha gidelim çalıştıralım diyecek. Seçecek falan filan. Başlayacak baba. Akşam evine gidecek. Karısıyla gidecek işte golf oynayacak. Gidecek işte pikniğe gidecekler. Oturacaklar göl kenarında falan filan. Böyle bir hayat yani orada. Şimdi burada gelecek abi. Taraftarla mı uğraşacak? Oradan tribünden ne oluyor? Abi Sezgin'le mi uğraşacak? Devrim'le mi uğraşacak? <laughs> Sezgin oradan ayrı soru soruyor. Devrim oradan <laughs> ayrı soru soruyor. Yani adam diyor ki ben nereye geldim? Yani burada Fenerbahçe'yi yönetmek farklı. Bir de burada basınla uğraşmak da ayrı bir enerji istiyor diyor.
Tabii.
Ve adam arkasına bakmadan kaçıyor.
Advokat arkasına bakmadan kaçıyor Ertem.
Ya.
Ben sana söyleyeyim.
Ya inanılır gibi değil ya.
Vallahi billahi.
İnanılır gibi değil ya.
Hakikaten öyle. Advokat.
Advokat demeden önce fotoğraflar geliyor.
Özleyeceğiz advokat seni.
Biraz önce Trabzon'dan geldi görüntüler. Trabzon'dan fotoğraflar geldi. Buradan bütün Trabzon'a kucak dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Trabzon halkına selamlarımızı gönderiyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü mü, Futbol Kulübü mü diye sordum Twitter'dan.
Ya şimdi.
Aziz Başkan'ın
Yok bitir bitir bir şey anlatacağım. Mesaj geldi, o mesajı okuyacağım sana.
Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın açıklaması. Fenerbahçe Spor Kulübü mü yoksa futbol kulübü mü? Bunu konuşuyor, bunu anlatıyor. Bunları konuşacağız, hepsini konuşacağız ama teknik direktörlükle ilgili bir açıklaması var dediğim anda Sinan abiye bir döneyim.
Şimdi bizim Cüneyt arkadaşım var ya.
Evet.
Çaki'yi yollayan bize Cüneyt Çilingiroğlu.
Evet.
Bana diyor ki abi diyor bu diyor niye diyor diyor.
Ölmüş mü Çaki?
Yok Çaki yok, Çaki yok ya, Çaki ofiste oturuyor. Verdim, teslim ettim Çaki'yi sağ salim. Abi diyor bu diyor senin oğlun olsa diyor ismini diyor bundan sonra diyor Emre koyarsın diyor. Bir oğlun da olsa diyor Aziz koyarsın diyor. Bu nedir diyor bu diyor Emre Aziz hayranlığı. Cüneyt Çilingiroğlu söylüyor. Sana da söyledi. Sana da salladı. Abi ne var ki dedim. Sevmek ayrı bir şey. Haksızsa Emre dedim kavgada görüntüsü var mı? Var mı? Yok.
Yok.
Aziz Bey'le farklı benim dostum ayrı bir şeydir. Aziz Bey'le ilgili de çok eleştirdik burada. Yanlış transferlerini yönetti falan. Cüneyt Çilingiroğlu. Sen de neyse. Çakin'in hatırı için. Öyle söyle. Salladı bize yani. Bundan sonra evde çocuğun olursa dedi.
Olsun. <laughs>
Öyle diyor bana. Bundan sonra Emre koyarsın, Aziz koyarsın isimlerini falan diyor.
Güzel isimler.
Bana salladı. He?
Niye koymayalım? Güzel isimler.
Çok güzel de bir daha çocuk mucuk nereden olacak Ertem bir daha? Yeter iki tane var.
Yani hayır, Allah olmayanlara versin de bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel resim. Biraz kalsın.
Oo, ne kadar güzel ya.
Kardeşlerimize selamlar buradan. Çok güzel resim.
Ama Cüneyt Çilingir sakın o kızcağızın üstündeki Fenerbahçe formasından dolayı da bize sallamasın şu anda.
Her şey diyebilir. Bu Cüneyt Çilingiroğlu tehlikeli adam.
Diyebilirler. Şimdi Sinan abicim, bak sen öyle diyorsun da en yakınındaki insanlar bile öyle söylüyor biliyor musun insanların? Mesela şimdi Aziz Başkan Rasim'den dolayı, Ahmet Çakar'dan dolayı buraya karşı bir soğukluğu var mı? Var. Değil mi? Yani eğri eğri doğruya doğru. Ama senin dostun, arkadaşın oturursun.
Ama şimdi o ayrı bir şey. Ama bizimkilerin de yorumları çok sert.
Ben mesela sert, ay onu demiyorum, onu demiyorum.
Bir dakika, sert ve kırıcı.
Tamam.
Şimdi Rasim'in de yani Ahmet Hoca'nın da çok sert yorumları var Ertem.
Tamam.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben düşünsene menajer olduğumu. Ben sana ben bu programda kavga ederim. Bak ben menajer olsaydım bu televizyon programını ay sen var ay sen neyse bu televizyonu ben basardım mesela.
Ben var.
Menajer olsaydım. Bu suyu basardım biliyor musun?
%100 beni de oynayacaklardı benimle.
Sana bir şey söyleyeyim. Sen bu stüdyoya basardın ne olurdu biliyor musun? Gelirdin buraya, Ahmet Çakar böyle yapardı. Sinancım. <laughs> Biz ne Sinancım?
Hiç unutmuyorum. Hiç unutmuyorum.
Sinancım der miydi?
Beşiktaş menajeriyim.
Der miydi?
Tabii. Ahmet Hoca dostum ayıp. Bir şey söyleyeyim bak.
Tabii.
Hiç unutmuyorum. Beşiktaş menajeriyim. Faik abi program yapıyor. Faik abi yok. Faik abinin programı değildi galiba. Kazım Kanat vardı. Ha, Faik abinin galiba. Kazım Kanat. O zaman Kazım Kanat da rahmetli. Sevmezdi bizi. Hep eleştirdi falan. Ben menajerdim. Abi anlatıyorlar anlatıyorlar. Yayına bağlandım. Konuştum, konuştum, konuştum. Sorunuz var mı dedim. Yok dedi. İyi, hayırlı akşamlar dedim. Kapattım. Yine sallamaya başladılar. <laughs> Ya kardeşim sorsana. Sorsana ne dedim. Allah rahmet eylesin.
Niye sormuyorsun? Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Yani onun için abi bu ülkede yorumcu, yani yorumculuk farklı bir şey ama yönetici olmak, futbolcu olmak çok farklı bir şey.
Oy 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 şunlara. 2 günlük dünya. Her şey sahada kalmalı. Her şey yayında kalmalı.
Aynen öyle.
Çıktıktan sonra insanlar birbirlerinin yüzüne bakabilmeli, sarılabilmeli. İnsanlar sokakta karşılaştığı zaman birbirleriyle kucaklaşabilmeli. Ben Türkiye Futbol Federasyonu'ndaydım. Sayın Emine Erdoğan'ın da katıldığı 1. Spor ve Kültür Şenliği'nde herkes selam söyledi.
Gördüm. Resimlerinizi gördüm. Ertem'im şunun güzelliğine bak ya.
Oo, maşallah ya.
Çok güzel resim ya. Abi bol bol aileli, aileli hanımların olduğu resimlere daha çok şey verelim.
Maşallah ya. Allah bağışlasın. Evet hanımefendiler, sizlerden bekliyoruz fotoğrafları.
Onurcuğum, Onurcuğum, Serkancığım bol bol böyle hanımları, amacımız hanımları futbolla, sporla, Beyaz TV ile, beyaz futbolla aynı ortamda olmak. Yani onun için atabildiğiniz kadar bize bol bol hanımlar, kızlarımız, öğrenci yurtlarından atanlar var. Programı çok seyrediyorsunuz biliyorum. Ondan dolayı.
Evet. Sevgili seyirciler, Sayın Aziz Yıldırım'ın açıklamalarına devam edeceğiz ama Advocat'ın basın toplantısı var. Medipol Başakşehir maçından ön sonra. Değil mi Onurcuğum? Evet, sonra yaptığı açıklama. O açıklamayı bir ekrana getirelim.
Çok enteresan. Ben onu dinledim.
Hollanda ile ilgili.
Sonra Ertem beceremedim. Voleyde onu anket yapacaktım.
Hı.
Abdullah Avcı mı haklı, Advocaat mı haklı diye.
Hı. O tartışma sırasında mı?
Orada tartışma yani maç bittikten sonra baktım çünkü sosyal medyada. Çünkü Fenerbahçe'nin tabii çok büyük bir gücü var. Başakşehir'in öyle bir gücü yok sosyal medyada.
Hı hı.
Yani ben baktım Abdullah Avcı'yı parçalıyorlardı yani. Ondan şimdi yurt dışındaydım da maçı da seyretmedim.
Hı.
Maçı seyretmedim. Başakşehir maçını görmedim. Sonra kısa kısa kesitlerden gördüm, hareketleri gördüm. Birbirlerine bayağı dalmışlar yani. Kenardan Apo Hoca'yla Advocaat baktım.
Evet.
Onu soracaktım yani kamuoyuna. Tartışmasız tabii Abdullah Avcı haksız diye çıkacak. Çünkü Fenerbahçe daha çok sosyal medyada olduğu için.
Şöyle, onlar da aslında maç sonrası açıklamalar yaptılar. Ertesi gün iki tarafta mesela Abdullah Hoca
Şimdi ne oldu orada? Kenardan hakeme itirazlar var.
dördüncü hakeme, sonra en sonunda Dick Advocaat sürekli olarak böyle dördüncü hakeme bir şeyler söyleyince Bir anda Abdullah Hoca da böyle hani ne yapıyorsun dedi. Sonra o konuşunca ona birbirinize konuşmayın dediler böyle. İkisi birden sen konuşuyorsun dedi, sen konuşuyorsun dedi, sen konuşuyorsun dedi.
Birbirlerine hareketler yaptılar ha. Bir şey yokmuş bunlarda ya. Ne olacak? Güzel bir şeyler bunlar ya.
Ama bunlar saha içinde olacak olan şeyler.
Abi bunlar şov ya.
Oluyor tabii canım.
Bunlar şovun bir parçası. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani artık bu seyircileri tribüne çekmek için yani antrenörlerin de ha belirli ölçülerde bu şekilde davranışları falan da kenardan falan filan. Ya şimdi bu bir şeydir. Şimdi niye Türkiye'de en çok beyaz futbol, beyaz TV, beyaz futbol seyrediliyor Ertemciğim?
Hı hı.
Bizim buradaki yapmış olduğumuz bir takım jestlerle, hareketlerle konuşma. Herkes bana soruyor kurgu mu? Hayır arkadaş, kurgu falan yok.
Hayır ya.
Nasıl kurabilirsin? Anlık şeyleri kurabilir misin burada? Ondan Türkiye'de bir sürü şey var. Spor kanalı, futbol konuşuluyor bilmem ne. Bizde hepsi var. Futbolda var. İnteraktif yapıyoruz yani konuşuyoruz, ediyoruz. Sosyal medyaya yapıyoruz. Bir anda başka yere geçebiliyoruz. Çünkü neden? Sadece ben burada oturup da teknik taktik 4-4-2 3-5-2 sağdan giderse soldan geldiği zaman işte oradan oraya girerse falan da filan da çok ilgisini çekmez.
Yok.
Biz burada onlara bak.
Bak Sinan abi bak bak bak.
Bunları veriyoruz mesela.
Galatasaray, Fenerbahçe.
Bak bunları veriyoruz. Çok güzel.
Evet sevgili seyirciler, Advocaat'ın basın toplantısına bir gidelim. Sonrasında tekrar beraber olacağız. Bir görelim bakalım.
Bu konuyla şu anda Hollanda'da çok ilgileniyoruz. Peki siz istiyor musunuz Hollanda milli takımının bir sonraki hocası olmak? Aslında bunu biraz belirtmeye çalıştım. Şu anda bunu söylemenin, bu konuyla ilgili bu şekilde konuşmanın çok da bir anlamı yok bana göre. Gazeteci arkadaş peki düşünüyor musunuz konuyu diye sordu. Hocamız da herkes bir karar almadan önce mutlaka düşünür. Önce birkaç gün daha bekleyelim. Birkaç gün sonra muhtemelen netleşecek durum.
Bu emekli olacağını açıklamıştı. Belli ki kafasını karıştıran bir teklif ki emeklilik kararını rafa kaldırmış.
Club football. Retiring club football.
Kulüp futbolundan, yani takım çalıştırmaktan emekli oluyorum.
Evet, Sayın Advocaat'ın açıklamalarına biraz daha yine gideceğiz sevgili seyirciler. Reklama gitmemiz lazım bir reklamdan sonra.
Büyük oğlan maça çağırıyor bizi yarın Erkan Özkaya.
Kim?
Başakşehir Beşiktaş maçına çağırıyor.
Başakşehir Beşiktaş.
Ertem abiyle beraber abi maça gidelim diyor.
Nasıl gidelim yarın?
Gidemeyiz Erkan'ım be.
Program. Erkancığım, canım kardeşim.
Gidemeyiz yarın abicim. Gidemeyiz çünkü yarın Erkan'ım burada kaset maset hazırlıklar var. Gidemeyiz.
Vallahi Erkan'ım yoksa biliyorsun. Senin için her yere geliriz. Seninle birlikte her yere geliriz.
Reklama mı gidiyoruz?
Adem Kılıç'a. Adem Kılıç kim diyeceksiniz? Eyüp Kılıç kardeşimin ikiz kardeşi. Buradan Eyüp Kılıç'a, Adem Kılıç'a, ikiz kardeşine kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra beraberiz. Siz tweetlerinizi, fotoğraflarınızı bize göndermeye devam ediniz efendim. Bu gece uzun olacak, haydi bakalım.